Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Mimari severleri. Bugün sizleri tarihin tozlu sayfalarından kopup gelen, mimarisiyle göz kamaştıran bir yapıya götürüyorum. Tabii ki bu yapı tabii ki Hindistan'da. Delhi'deki Purana Kilah'ın, yani Eski Kale denilen yerin kalbinde yer alan Qila-i-Kuhna Camii. Burası Sur İmparatorluğu'nun kudretli hükümdarı Sher Shah Suri'nin özel bir ibadet mekanı olduğuna inanılan adeta bir mimari şaheser. Hazırsanız bu on altıncı yüzyıl mimarisine bir keşfedelim. Arkadaşlar, camiye yaklaştığınızda sizi ilk karşılayan şey cephesi oluyor. Bakın, tam beş tane sivri kemerli girişi var. Ama dikkat ettiniz mi? Ortadaki kemer diğerlerinden daha büyük ve daha süslü. İşte buna mimaride piştak deniyor. Yapıya anıtsal bir hava katıyor. Kırmızı kum taşının sıcak tonu, beyaz ve siyah mermer kakmalarla öyle bir kontrast oluşturmuş ki bakmaya doyamıyorsunuz. Bu renk ve malzeme kullanımı yapıya hem sağlamlık hem de inanılmaz bir zarafet katmış. Şimdi biraz daha yaklaşalım. Duvarlardaki o ince işçiliğe bakar mısınız? Sanki taşa dantel işlemişler. Geometrik desenler, grift oymaları ve tabii ki dönemin olmazsa olmazı hat sanatı ile yazılmış Kur'an ayetleri. Her bir köşe, her bir detay o dönemin ustalarının ne kadar da maharetli olduklarını bize adeta gösteriyor. Bizlere fısıldıyor. Cephenin üst kısımlarındaki jaroka adı verilen cumbaları fark ettiniz mi? Bu zarif pencereler hem estetik bir dokuş katıyor hem de yapıya hareketlilik katıyor. Bunlar daha sonra Babür mimarisinde de göreceğimiz ögelerin erken örnekleri.
Hadi şimdi içeri girelim. İçerisi dışarısı kadar etkileyici. Tek bir ibadet alanı var ve bu alan dışarıdaki kemerlere denk gelen beş bölüme ayrılmış. Gözünüz hemen kıble yönünü gösteren mihraba takılacak. Mihrap genellikle caminin en süslü kısmıdır ve buradaki mermer işçiliği en güzel örneklerinden biri. Kemerlerinin tasarımı, tavanı destekleyen sütunlar ve genel iç mekan düzenlenmesi size hem bir dinginlik hem de ihtişam hissi veriyor. Ortadaki tek kubbe mekanı tamamlıyor ve içerideki akustiğe de katkıda bulunuyor. Arkadaşlar, mimari dostları, Qila-i-Kuhna Camii sadece güzel olduğu için değil, mimari tarihi açısından da çok önemli. Lodi dönemi mimarisi ile Babür dönemi mimarisi arasında bir köprü görevi görüyor. Yani kendinden önceki dönemlerden izler taşırken kendinden sonraki gelecek olan camilere de bir ilham kaynağı olmuş. Sher Shah Suri'nin kısa süren hükümdarlığında bile bize mimari vizyonuna nasıl bir katkıda olduğunu gösteren adeta bir kanıt. Yapıdaki kuru çeşme muhtemelen avluda yer alan veya abdest almak için kullanılan ancak günümüzde suyu akmayan bir şadırvan veya havuz olabilir. Bu tür yapılar cami mimarisinin ayrılmaz bir parçasıydı. Hem fonksiyonel hem de estetik bir amaca hizmet ederdi. Bugün kuru olması zamanın ve kullanımın doğal bir sonucu olsa da bir zamanlar burada abdest alan insanların varlığını hayal etmek bile heyecan verici. Qila-i-Kuhna Camii, Delhi'nin keşmekeşinden sıyrılıp tarihe yolculuk yapmak isteyenler için görülmesi gereken bir başyapıt. Yüzlerce yıl sonra ayakta duran dimdik yapı, duvarlarındaki o taşıdığı tarihi önem ve estetik anlamla birlikte gerçekten görülmesi gereken bir yer. Sher Shah Suri'nin mirası olan bu cami, mimariye ilgi duyan herkesin hayran kalacağı detaylarla dolu. Evet arkadaşlar, evet mimari dostları, bugün yaptığımız mimari sanal turumuzun sonuna geldik. Umarım Qila-i Kuhna Camii'nin mimari detaylarını, mimari güzelliklerini size aktarabilmişimdir. Eğer bir gün yolunuz Delhi'ye düşerse Purana Kilah'ı ve içindeki bu cevherleri mutlaka ziyaret edin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Mimariyle kalın, hoşça kalın, görüşürüz.